Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim güzel TikTok ailem. Valla ben kahvaltı etmedim. Bir Türk kahvem var. Bim'den almış olduğum pastam var. Bunlardan yiyeceğim ya. Kahvemi içeceğim. Yanına da pasta ya. Canım bugün bunu istiyor. Bunu yapmak istiyor. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Saçım şu anda çok dağınık. Yani bakım falan yapmadım. Birazdan yürüyüşe çıkacağım. 10.000 adım atacağım. Yalnız çok çelişkili davranmıyor muyum sizce de? Yani yürüyüşe çıkacağım ve şu anda pasta yiyorum ama umurumda değil. Hiç umurumda değil. Önemli olan benim mutluluğum. Şu anda mutlu muyum? Evet, mutluyum yani. Ha brokoli yemişim, ha 3 tane haşlanmış yumurta yemişim, ha kahvaltıda pasta yemişim. Önemli olan benim kendimi ruhsal olarak nasıl hissettiğim. Mutlu muyum? Evet, mutluyum. Bir de arkadaşlar 3 tane hayalim var. Bir de bu hayallerimi gerçekleştirebilsem çok daha mutlu olacağım. Ama bu hayallerimi sırayla gerçekleştirmek istiyorum. Birincisi dünya turuna çıkmak istiyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. Zaten gezmeyi çok sevdiğimi ve gezgin olduğumu buzdolabımın arkasından anlamışsınızdır. İkincisi bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Bir kız çocuğum olsun istiyorum. Üçüncüsü de polyglot olmak istiyorum. Yani çok dilli bir insan olmak istiyorum. Dil öğrenmek istiyorum. Zaten TikTok'a girmemin sebebi de bu. Yabancı insanlarla tanışıp onlarla yabancı dillerde konuşabilmek. Bu. Bir de her zaman, bir de dördüncü hayalimi de söyleyeyim. Her zaman yiyip yiyip kilo almamak istiyorum. Ama bu mümkün değil çünkü kilo almaya çok müsait bir insanım. O yüzden spor yapmak zorundayım. Her zaman spor benim hayatımın bir parçası olmak zorunda. Çünkü ben bazı insanlar kadar şanslı değilim. Bazı insanlar yiyip yiyip kilo almıyorlar ya, ben o insanlardan değilim işte. Hani su bile içsem yarıyor derler ya, ben o tiplerdenim. Birazdan da dışarı çıkacağım. Bir yürüyüş yapacağım. Bu hayatta yapmayı sevdiğim en güzel alışkanlıklarımdan biri de yürüyüş yapmak. Ben çok uzun yıllardır yürüyüş yapıyorum ama sürekli, yani vakit buldukça, fırsat buldukça sürekli kendimi dışarı atıp yürüyüş yapıyorum. Aydın zaten küçük bir şehir ve her yere yakın, her yere, hiçbir yere arabayla gitmiyorum. Belli yerler dışında hep oralara yürüyorum. Çünkü yaş 31 ve yaş ilerledikçe kilo vermek daha da zorlaşıyor. Genç ve fit kalmak daha da zorlaşıyor. O yüzden Amacım sürekli yürüyüş yapmak, spor yapmak ömrümün sonuna kadar. Çünkü akıl sağlığımız kadar beden sağlığımız da çok önemli. Zaten insanlar bana diyorlar ki sen kaç yaşındasın? 21-22 yaşında mısın diyorlar. Hayır, 31 yaşındayım dediğimde çok şaşırıyor insanlar ama bunun yani genetiğimle de alakası var. Ben çok genç gösteriyorum, biliyorum. Yaşımı göstermiyorum ama bakmayın pasta yediğime. Normalde daha sağlıklı besleniyorum ama bugün böyle yemek istedim. Öyle. Sanırım TikTok benim hayallerimi, çoğu hayalimi gerçekleştirmemin kapısı. O yüzden arkadaşlar lütfen beni takip edin. Videolarımı beğenin, yorum yapın. Canlı yayınlarıma katılın. Canlı yayın 6 Kasım'da tekrar canlı yayın yapabileceğim. Çünkü şu eşek arısı dilimi, şu dilimi var ya, eşek arısı bir soksun yani. Bir insanın başına ne geliyorsa gerçekten şu dilinden geliyor. Ben daha önce de, bundan 10 gün önce de ban yedim. Gene ağzı dilime sahip çıkamadım. Gene bir ban yedim. Bu ikinci engelim. Yani bir insanın en büyük düşmanı gene kendisidir. Bunu en iyi nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Kendi kendime böyle konuşuyorum. Böyle söylememem gereken şeyleri söylüyorum ve TikTok hesabıma direkt engel veriyor. Bunu gerek sosyal medyada olsun, gerek gerçek hayatta olsun, bunu çok iyi öğretti bana hayat. Şu diline sahip çık. Eline, beline, diline sahip çık Arya Bella. Her şey her yerde söylenmez. Bir insanın en büyük düşmanı gene kendisidir arkadaşlar. Gerçekten bak. Bizim kendimize yaptığımız kötülük 7 kıta bir araya, 7 kıta, dünya üzerinde 7 tane kıta var ya. 7 kıta bir araya gelse bize yapamaz. Öyle. Şimdi ben kahvemi içiyorum. Doğruca yürüyüşe. Bu arada pastanın hepsini bugün yemedim. Dünden beri yiyorum yani. Böyle erkek arkadaşım da yedi. Yeter bu kadar. Artık yemeyeceğim. Yeter, abartma. Her şey dozunda güzel. Her şey. Bir şeyin azı da çoğu da zarardır arkadaşlar. Dozu. Doz çok önemli. Size gitmeden bir kalp yapayım. Dünya hayalim, dünya turu hayalimi gerçekleştirmem sizin elinizde, size bağlı. Lütfen bana destek olun. Canlı yayınlarıma katılın. 6 Kasım'dan sonra görüşürüz. Bye bye.